Tayyip Erdoğan bir baskın seçim yaptığı zaman panik halinde Ankara Belediye Başkanı mı, İstanbul Belediye Başkanı mı, eyvah ne yapacağız paniğine düşmek yerine
Merhaba can dostlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Hoş geldiniz. Can Ataklı atağa geçti, bombayı patlattı. Patlattı patlatmasına da bombadan çok mantar tabancası tesirliydi. Peki ne dedi e, Bilge Can Ataklı? Ne Mansur Yavaş ne de Ekrem İmamoğlu doğru aday değillerdir. Peki ne için? Yapılacak olan bir cumhurbaşkanlığı seçimi için doğru aday değiller. Peki ey Bilge e, Can Ataklı, kimmiş e, doğru aday? Hadi bir gidip dinleyelim. Tekrar döneceğiz.
e, ideal ve önü açık olan aday Meral Akşener. Bakın bu son mecliste yaptığı çok ateşli, çok heyecanlı, hakikaten müthiş olan konuşmaya dayanarak söylemiyorum.
E, iyi peki e, Bilge Can Ataklı, siz zaten seçiminizi yapmışsınız. Cumhurbaşkanı adayınızı da belirlemişsiniz. Sayın Meral Akşener. Tamam, bu sizin fikriniz, sizin düşüncelerinize saygı duyarız. Peki o zaman insana sormazlar mı? Sizin ötekilerine farkı, ötekilerinden farkınız ne? Hadi biz bu adayı seçtik. Ey şu parti, bu parti, şu insan, bu düşüncede olan, şu yaşam tarzı olan bütün hepiniz bir torbaya girin. Hadi gidin buna oy verin. Bu insanlar koyun insanlar mı? Sormazlar mı? Yahu seçilen bu insan en azından benim fikirlerimi, ideallerimi, düşüncelerimi, yaşayış tarzlarımın minimum derecesinde ne kadarını karşılayabilir, ne kadarını taşıyor ve ne kadarını benimsemiş biri diye sormazlar mı?
İlk turda Cumhurbaşkanı belli olmayacak. O zaman aday kim olursa olsun ikinci tur yarışı başlayacak ki işte burada herkesin kafasının karıştığı nokta burası. Neden? Çünkü biz ikinci tur oylamayı bilmiyoruz.
Ee, seçmen davranışlarından işte iki tur seçim olursa ikinci turdan sonra insanların nasıl davranacağını e, e, pek kestiremiyoruz, böyle bir şeye alışkın da değiliz diyorsunuz, değil mi? Ama şu aday olursa belki ilk seçimde de başarılı olabilir e, diye bir de bir teziniz var. Ben de size şunu söyleyeyim. Meral Akşener arka bagajında dolu olan biri. Arka bagajı dolu olan biri. Yani ne için? Daha önce İçişleri Bakanlığı yapmış.
Ben pek teferruatına girmeyeyim. İsteyen can dostlar onu onları araştırsınlar. O, e, kendileri görürler zaten. O dönemden biraz bazı şeyleri de aktaracağım. Şimdi e, H D P bunlara oy verse dahi e, taban kesinlikle oy vermeyecek. Verin dese dahi pardon, taban kesinlikle Meral Akşener'e oy vermez. E peki onlardan oy alamayan Meral Akşener Tayyip'i nasıl geçer? Her şeyi bir tarafa bırakın. Tayyip Erdoğan'ı ve Meral Akşener'i bir e, tahterevalli tahtasına bindirirsek Meral Akşener hep ayakları yerde kalır. Seçim anketi yayınlayan şirketlere ver yansın yapıyorsunuz. İşte bunları yasaklamak lazım. C H P bunlara bir e, ihtar niteliğinde bir e, uyarı da bulunması lazım. İşte insanların önünü kesiyorlar. Böyle oylamalarla başka birinin ortaya çıkmasını engelliyorlar. Peki siz ne yapıyorsunuz? Siz de böyle yapmakla Ekrem İmamoğlu'nu ve Mansur Yavaş'ı bir tarafa itmiyor musunuz? Ve kesin bir şeyle, bir bilgelikle işte bu kazanır isim verip e, o ismi ön plana çıkarıp gerilerine haksızlık, geride kalanlara haksızlık yapmış olmuyor musunuz? Yine yine sormazlar mı Can Ataklı? Sizin daha önceki Uzan'la, Cem Uzan'la e, Genç Parti'de aynen böyle e, savunduğunuzu ve daha sonra e, <laughs> ne durumda olduğunu, yüzde ikilere bile gelemediğini bilmiyor mu insanlar? Zaten siz Cumhurbaşkanı adayınızı seçmişsiniz, ön almışsınız ve onun yerine başka hiçbir kimsenin geçemeyeceğini zaten savunuyorsunuz. Bu oy verecek olan ve verenlerin de, verecek olanların da aslında üzerine tahakküm değil mi? Yani o, o seçilecek insanın, bütün muhalefet partilerinin ortaklaşa seçeceği insanın en az en az asgari minimum o seçenlerin hepsinden birer ufacık parça taşıması gerekmez mi? Yoksa kötü, zaten kötü. Ya bu kötü, bunu bir atalım da biz bir gelelim de. Ya kötüyü zaten biliyoruz. Huyunu, tüyünü, onun o atın nasıl tekme atacağını biliyoruz, öğrendik. En azından ona göre kendi savunmamızı, mesafemizi ve gardımızı almışız. E yeni gelenin huyunu, tüyünü bilmiyoruz ki nasıl tekme atacağını. Bir yirmi sene, bir otuz sene de ülke onun kahrını, onun yok edişlerini, onun e, getireceği yıkımı mı izlesin dursun?
İnsanlar ne istiyor onu konuşmak lazım. O seçen, seçecek olan, kişiyi seçecek olan, Cumhurbaşkanı adayını seçecek olan bütün seçicilerin ortak isteklerini, ortak düşüncelerini, ortak amaçlarını kendisinde barındıran bir kişi, bir şahsiyet olmalı ki, ya da önceden o bu şu değil, bütün muhalefetin üzerinde, bütün muhalefetin ama üzerinde karar birliğine varabileceği bir insanın bile bu dönemde artık e, her tekmenin nereden geleceğini bilmediğimiz bir yerde önce bir sözleşme, bir ön anayasa, bir ön taahhüt imzalaması, o taahhütte bulunacak olan maddeleri tek tek yazılıp şartların bir araya gelmesi, ortak güçlendirilmiş bir parlamenter sistemse eğer hepsinin ortak e, amacı nasıl bir parlamenter sistem olacağını açıklamak gerekmez mi? Ve o şahsın ona güven verebilecek bir şahıs olması gerekmez mi? İlla İmamoğlu, illa şu, illa bu siyasetçi olması da gerekmez. Ha şu örneği de veriyorsunuz Sayın Can Ataklı. İşte Ekmeleddin Bey'i de e, örnek veriyorsunuz. İşte böyle oldu da böyle mağlubiyet. C H P zaten bütün bütün olumsuzlukları, e, A K P'nin bütün e, olumsuzlukları meş, meşrulaştıran e, bir zihniyet. Hem ülkenin yıkımından, ülkenin kötü bir gidişatından, ülkenin artık e, olmazsa olmazı son köprüsünün olduğunu, yıkılacağını söyleyeceksiniz. İşte geçen evet hayırda hem de evet hayırı oylamaya geçeceksiniz. Peki e, şeyiniz, mazeretiniz ya biz gitmesek zaten geçecek e, e, demek. Bu kez muhalefetin, bu kez bütün demokrasi e, inancı olanların e, bir arada bütün e, bir e, kaynaşmanın, bütün bir ortak geleceğin, bütün bir evrenselliğin oluşturulup o halka anlatıp halkla güvenle e, bir geleceğe sloganla, içtenlikle, sevinçle, davul zurnayla e, gitmesini e, gülerek, zıplayarak, bir olarak, kardeş olarak omuz omuza mitinglerle e, ve büyük bir bilinçle, bilinçlendirilerek gidilmesi gerekmez mi?
Bu kadar ön almanın, şimdiden insanları öne çıkarmanın ne anlamı var? Şunu söylemek gerekmez mi? Bugünden, bu anda, hatta bu saatten bir saati bile kaybetmeden artık e, toplanacağız, konuşacağız, anlaşacağız ve bunun için çalışmaları hemen bu gece başlayacağız demek gerekmez mi? Evet, bir başka videoda buluşmak umuduyla. Merhaba.